Merhaba çocuklar. Geldik hep birlikte 12. sayfaya. Peki bu sayfada ne yapacağız? Çocuklar, bu sayfada çılgınlar gibi eğleneceğiz. Nasıl mı? Çocuklar, heceleri birleştirip kelimeler oluşturacağız. Sonra o kelimelerle ilgili cümleler oluşturacağız. Bir güzel okuyacağız, yazacağız. Hadi başlayalım bir an önce. İlk kelimemiz gelsin. Pınar. Pınar. Birleştirelim. Pınar. Pınar. Harikasınız çocuklar. Pınar ismini oluşturduk bile. Hadi gelin diğer kelimeye geçelim. Pi, de. Pi, de. Birleştiriyoruz. Pide. Pide. Evet, kelimemiz pide. O halde hiç durmayalım. Cümlemize geçelim. Pınar kıymalı pide istedi. Birlikte okuyalım çocuklar. Pınar kıymalı pide istedi. Harika okudunuz çocuklar. Hadi geçelim diğer kelimelere. Poy, raz. Poy, raz. Birleştirelim. Poyraz, Poyraz. Evet, haklısınız. Bu kez Poyraz ismini oluşturduk. Hadi diğer kelimeye bakalım. Perde, perde. Hadi bakalım birleştirelim çocuklar. Perde, perde. Evet, kelimemiz perde. O halde cümlemize geçmeye hak kazandık. Poyraz perdeyi açtı. Hadi birlikte okuyalım. Poyraz perdeyi açtı. Harikasınız. Ve gelsin diğer kelimeler. S, pet. S, pet. Birleştiriyoruz. Sepet, sepet. Evet, kelimemiz sepet çocuklar. Ve geçelim diğer kelimeye. Pa, ta, tes. Pa, ta, tes. Hadi birlikte birleştirelim. Patates, patates. Süpersiniz. Kelimemiz patates. O halde hiç durmayalım, cümlemize geçelim.
Bir sepet patates al. Hadi birlikte okuyalım çocuklar. Bir sepet patates al. Harikasınız. Ve gelsin diğer kelimeler. Pal, ya, ço. Pal, ya, ço. Hadi birleştiriyoruz. Palyaço, palyaço. Süper. Kelimemiz palyaço. Ve geçelim diğer kelimeye. Şap, ka. Şap, ka. Birleştiriyoruz. Şapka, şapka. Harikasınız çocuklar. Doğru bildiniz. Kelimemiz şapka. O halde hep birlikte cümleye geçebiliriz. Palyaço şapka taktı. Hadi birlikte okuyalım. Palyaço şapka taktı. Çok güzel okuyorsunuz çocuklar. Hiç durmayalım, yolumuza devam edelim. P, lin, P, lin. Birleştiriyoruz. Pelin, Pelin. Evet, doğru bildiniz. Bu kez Pelin ismini oluşturduk çocuklar. Hadi diğer kelimedeyiz. Pas, ta, pas, ta. Hadi birleştirelim. Pasta, pasta. Doğru. Kelimemiz pasta. O halde cümlemize geçmeye hak kazandık. Pelin pasta yaptı. Hadi çocuklar birlikte okuyalım. Pelin pasta yaptı. Çocuklar çok güzel okudunuz. Çok güzel kelimeler oluşturdunuz. Kelimelerle ilgili cümleler kurdunuz, okudunuz. Ve şimdi sıra geldi çok da güzel yazmaya. Hadi bakalım çocuklar, konuşturun parmaklarınızı. Evet çocuklar, eğlence hiç durmasın, devam etsin. Hadi gelin hep birlikte 13. sayfayı açalım. Bu sayfada da yine yaptığımız kelimeler var. Kelimelerle ilgili cümleler var. Bunları bir güzel okumak var. Okuduktan sonra yazmak var. Harika. Hadi çocuklar başlayalım bir an önce. İlk kelimemiz paket.
Pa, ket. Birleştiriyoruz. Paket, paket. Doğru çocuklar. İlk kelimemiz paket. Hadi geçelim diğer kelimeye. Pa, muk. Pa, muk. Birleştiriyoruz. Pamuk, pamuk. Bu kez kelimemiz pamuk. Hadi neyi bekliyoruz? Cümlemiz gelsin. 2 paket pamuk al. Hadi birlikte okuyalım çocuklar. 2 paket pamuk al. Harikasınız. Hadi gelsin diğer kelimeler. İ, pek. İ, pek. Birleştiriyoruz. İpek, İpek. Doğru. Bu kez ismimiz İpek çocuklar. Hadi geçelim diğer kelimeye. Küpe, küpe. Birleştiriyoruz. Küpe, küpe. Kesinlikle doğru. Kelimemiz küpe çocuklar. O halde cümlemize geçmeye hak kazandık. İpek küpe taktı. Hadi birlikte okuyalım. İpek küpe taktı. Harikasınız. O halde gelsin diğer kelimeler. Pas, ta, pas, ta. Birleştiriyoruz. Pasta, pasta. Süper. Geçelim diğer kelimeye. Yap, tı. Yap, tı. Birleştiriyoruz. Yaptı, yaptı. Harikasınız. Kelimemiz yaptı. O halde gelsin cümlemiz. Annem pasta yaptı. Birlikte okuyalım. Annem pasta yaptı. Harika ilerliyoruz çocuklar. Hadi hiç durmayalım, devam edelim. Pazar, pazar. Birleştiriyoruz. Pazar, pazar. Doğru. Kelimemiz pazar. Hadi bakalım. Diğer kelimedeyiz. Çorap, çorap. Birleştirelim. Çorap, çorap. Harikasınız çocuklar. Benden önce birleştirdiniz bile. O halde geçelim cümlemize.
Pazardan çorap aldık. Pazardan çorap aldık. Süper ilerliyoruz. Gelsin diğer kelimeler. Pi, de, pi, de. Birleştiriyoruz. Pide, pide. Süper. Geçelim diğer kelimeye. Pi, şir. Pi, şir. Hadi birleştirelim. Pişir, pişir. Çok güzel. Kelimemiz pişir. O halde cümlemize geçmeye hak kazandık. Anne kıymalı pide pişir. Hadi çocuklar beraber okuyalım. Anne kıymalı pide pişir. Çocuklar çok güzel okudunuz. Çok güzel kelimeler oluşturdunuz. Kelimelerle ilgili cümleler oluşturdunuz. Onları çok da güzel okudunuz. Ve sıra geldi çok da güzel yazmaya. Hadi bakalım. Çalışsın parmaklar. Çocuklar eğlence durmasın, devam etsin. O halde ne yapalım? Hadi gelin hep birlikte 14. sayfamızı açalım. Çünkü burada çok eğlenceli bir etkinlik var. Çocuklar ne mi yapacağız? Çocuklar heceleri birleştirip kelimeler oluşturacağız. Sonra o kelimeleri bir güzel okuyacağız. Ve ardından da size verilen alt taraftaki boşluklara kelimelerinizi güzel ama en güzel yazınızla yazacaksınız. Hadi bakalım çocuklar. Bir an önce birleştirin heceleri, oluşturun kelimenizi, okuyun, yazın.